Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinden muhteşem paylaşımları kanalımda izlemek istiyorsanız hadi ekran başına buyurun. Sizler için yepyeni paylaşımlarla geliyorum. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, Gökhan ve Yağmur'dan özel ve güzel aşk fotolarını izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, mutlu kalın.